Hepinize selam arkadaşlar, bugün Litmatchdaki insanları trolleyeceğiz ama bir farkla, gerçek insanlar. Çok boş yapmak istemiyorum, direkt geçelim ama like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman geçelim aşkolar. İndiriyoruz. Ha bir de bu videoyu kardeşimle yaptık. Belki ona da kanal açarız. Şimdi çok yaratıcı bir şey yazalım. Sema, Sema Erdoğdu. Peki ya Erbat'ta olsaydı? Mük bir isim bacım. Doğum tarihimizde 2000 yapalım ki tam denk olsun. Bu ne şimdi yahu? Mecbur kabul edeceğiz arkadaşlar, başka çaremiz yok. Sıçma sesi. Kadın yapalım ki erkekler bize baksın, onlar daha istekli. İstediğimiz yaş aralığını da seçelim. Karakterliğimizi de seçeceğiz. Neler seçeceğiz? İnanca saygılı seçelim ya. Bu gerçek bu arada, bunlar gerçek kişiliğim. Arkadaşımızla ilişkimizde olsun. Karakterimiz ne olsun? Ay ne bileyim Allah'ın daha yeni çalışan seç.
Ay bismillah ayol. Yeni doğduk.
Bana bakanı döverim. Ben sizin Koreli notlarınızım, sadece Annyeonghaseyo bilen notlarınız. Kişiliğe bakın arkadaşlar, Müslüman, Hristiyan, Katolik, Yahudi, Gaziantep, Adana. Sanırım beynim yandı. Mervo Balobule. Litmatch Girl. Köpek seçelim. Şimdi buraya çok ciddi şey yazalım. Böyle zor şeyler yaşamış ciddi birisi olalım. Böyle bebe böyle birilerini kaybetmiş kraliçe. Bu videoyu editlemek çok zamanımı alacak. Neyse.
Oh.
Ve sonunda bitti. Çok garip şeyler yazalım. Ya keşke ismin Fıskiye olsaydı. Merhaba ben editleyen kişi.
Arkadaşlar nickimi Sema Erbatlı koymuştum.
Şimdi trole geçiyoruz. Şimdi Fıskiye istiyorum, ne yapacağım ben? Ya of of, neyse şimdiki ismimiz stresten öleceğim.
Gönderirim de iyi.
Mevlana ne demiş? Hayat malı, yala kıçı. Yazıp bitiremedik ha. Enes Batur, YouTube budur. Son olarak profil seçeceğiz. Bazılarına İngiliz taklidi yapacağım, yani İngilizce yazacağım. Ay hiç çeviriciyle uğraşamam. Direkt İngilizce yazalım.
Avustralyalıyız diyelim, Türk iş bilmiyoruz. Bu cevap vermeyecek sanırım. O yüzden başkasına yazalım. Arkadaşlar ben sonra 1, 2 ila 3 tanesine bilemediniz 5 tanesine yazdım ama cevap vermediler, ben de direkt geçtim. Oha, birisi yazdı bize, hemen dramatik bir giriş yapalım. Yaşadığım onca şeye rağmen çok güçlü kaldım. Dök edebiyatı dök dök dök. Bir tram yapalım. Yazalım bakalım ne diyecek, bu arada ilk human trollüm bu. Kesin elime yüzüme bulaştıracağım ama hayırlısı. Hadi bakalım Demet Akalın. Bir de küçükken annemi kaybettim diyelim. Yeah. Annesi babası ayrılmışlar sanırım çocuğun. Sağ ol diyelim bu arada lan. Guzi yazık çocuğa. Arkadaşlar bu arada ben çocuğa sordum, maddi sorunlar yüzünden ayrılmışlar. Bu çocuğun kötü olmasının imkanı yok. Hoş ulan sapık. Buna böyle davrandığıma bakmayın, yıkacağım bunu. Ben ne bileyim sen dedi ya. Arkadaşlar bu arada içerik fikri bulamıyorum, videoyu tanıdıklarınızla paylaşırsanız iyi olur. Ben Kazak Türküyüm diyelim. Kazak, İstan, falan, fistan, ye beni, aslan. Ya sabır. Bu arada kardeşimin de burada çok emeği geçti. Taşacak ha bu video. Merhaba, ben Kureliyim, Güney Kore. Yok ya da onu demeyelim. Neyse girdik bir işe, devamını getireceğiz. Ben trolün. Bu sahneyi koymam bile mucize arkadaşlar. Çünkü özel şeylere genelde izin vermezler. Bu doğada sınıfının sınıfından daha yüksek olması gibi bir yaşanmış kanıttır. Kabul edin bunu, hepiniz bekliyordunuz, konu paraya geldi. Hanımların dikkatine, overlock makinesi ayağınıza geldiği, halı, kilim, paspas, ayağınıza çekilir. Ülkeyi de soralım önemli hayatım.
İkinciye geçelim hayatım.
Hangi ülkeye seyahat istersin? Söyle bakalım. Ben. Kraliçe Türkiye hariç her yer olur diyor. Kültürlü olduğumuz için Asya ülkeleri diyek. Aşkım bende Almanya, Güney Kore, Tayland gibi yerler ya. Aşko videoyu bölüyorum ama abone olur mu, para lazım. Açıklama vaktisisi geldi. Benle arkadaş olan Surice konuşuyor.
Aşırı stresliyim.
Gerizekalı anlamadı trollün ne olduğunu. Arkadaşlar ben her videonun sonunda olduğu gibi bu adamdan izin alıyordum YouTube'a atmak için. Ama bana zorbalık yaptı nokta. Bunda ne var ki Ike 5 ha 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 gibi cevaplar verdi ve acayip korkuttu ama kraliçe olduğum için videoyu attım. Slay. Sorduğum soruya bak ama benim özgün soru. Bir de biraz salak olalım ki iyice aptal ve rezil olalım. Paşama bak sen, hayırdırırdır. CHP'ye oy ver. Başka kapıya küpke bizden olmaz. Biz de ciddi ilişki düşünüyoruz bacım. Ben anlamak sen olmak benim için de aynısı. O zaman bay bay, kapalı artık kapılar, hadi dışarı kay kay, manita ol sen bana. Ben CHP'li bir kraliçe olduğum için nutku tutuldu herhalde. Uneçko güzde olmak sen almamak be. Azerbaycanlı biri yazdı. Hemen cevabını verelim. Men yahşiyam, siz necesiz bey? Arkadaşlar fark ettiyseniz hep Demet Akalın Nurdi stiliyle yazıyorum çünkü insanlardan malmı bu amına koyayım lafını duymak istiyorum. Biri uyuyormuş. 25. Burcunu da soralım. Akrepim ben akrepim. Olur mu aşkı? Neyse zırtolar, video bu kadardı. Bu videoyu yapmak neredeyse 5 gününü aldı çünkü baydı. Ayrıca derslerim çok yoğun, kendimi de çok kötü hissediyorum. Bu sıralar insanlardan nefret ediyorum ama video yetiştireceğim diye yaptım bu videoyu. Ha bir de isterseniz tekrar o hesabın durumuna bakarız. Hoşça kalın.